MasterChef'te bu hafta elenen Çağlar her şeyi ifşa etti. Açtı ağzını ve yumdu gözünü. Bakın MasterChef'te kamera arkasında neler yaşanıyor. Hiçbir yerde bulamayacağınız o gizli bilgiler neler? Çağlar hem kamera arkasında hem de MasterChef evinde yaşananları bakın nasıl tek tek ifşa etti. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta elenen isim Çağlar oldu. Arkadaşım sence Çağlar bu hafta elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi devam etmesi gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Çağlar'ın gidişi hem şefleri hem de arkadaşlarını gerçekten çok üzdü. Çünkü genel olarak en çok sevilen isimlerden birisi. Son haftayı saymazsak kendisini potaya da gönderseler, kendisine haksızlık da etseler hep diğer yanağını çeviren ve sevecenlikte birisi olduğu için herkes onu çok sevmişti. Lakin gidişi de bir o kadar olaylı oldu. İddialara göre Çağlar vermiş olduğu iddia edilen bir röportajda şöyle söylüyor. MasterChef beni bir yaşıma daha soktu. Burada arkadaşlık dostluk tamamen palavra. Bir hafta daha ileriye gidebilmek için baba oğlunu bile satar burada. Bakmayın bunların arkadaş, kardeş, dost gibi göründüklerine. İnanın ki öyle bir şey değil. Kamera arkasında neler yaşadığınızı görseniz mideniz bulanır. Ben bu mide bulantısıyla daha fazla devam edemeyeceğim için aslında biraz da bilerek elendim. Bu psikolojiyi yönetemedim. Burası gerçekten çok sıkıntılı bir yermiş. Burası ikiyüzlülerin diyarı diye röportaj verdiği iddia ediliyor. Arkadaşım sen Çağlar'ın dediklerine katılıyor musun? Sence haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.